Bulmaya çalıştığınızda Alya'nın yaptıklarını herkesin duymasını bizzat ben sağlayacağım. Bu sözümü unutmayın. Bütün dünya hakikatin ne olduğunu görecek. O kadar büyük bir utanç yaşayacaksınız ki birinin kapısını çalmaktan bile korkuyor olacaksınız.
Bu şehirde kim utanç içinde yaşayacak göreceğiz. Ve kimin yaşamayacağını. Söyleyin. Bunu gerçekten sınamak istiyor musunuz?
Gidelim artık. Yürü oğlum.
Kardeşim, sen niçin geri döndün? Gidelim artık. Yoksa başımız belaya girecek.
Neden?
Bu düğün iptal oldu. O kız Dilşan'ı tokatlamaya bile cüret etti. Çok büyük bir hakarete maruz kaldık.
Hayır kardeşim. O hakaret henüz edilmedi. O hakaret şimdi edilecek. Bu ailenin hesabına.
Yeter artık. Bu saçmalığa bir son verelim. Onurumuz yeterince ayaklar altında. Gidelim artık.
Abi, ben Bhopal'de en güçlü adamların bile hakarete uğradıklarını görmüş biriyim. Onlar o kadar büyük adam değil. Kendi çöplüklerinde krallar sadece. Yürüyün. Mesele şu Osman Bey. Ailemizin sizden başlık parası talep ettiğini biliyorsunuz. Yanlış olduğunu sanıyordum. Ama karşılığında elimize ne geçti? Bize ve konuklarımıza büyük bir onursuzluk yaşattınız. Bunun da bedelini ödemek zorundasınız.
Burada ne işin var?
Telefonumu burada unutmuşum.
Onu demiyorum. Sen niçin Bhopal'desin?
Alya.
Senin yüzünden annemle babam büyük bir hakarete uğradılar.
Ne? Neden bahsediyorsun?
Umarsız ve şımarık davranışların yüzünden. Herkesin önünde küçük düştüler. Önce davetliler, sonra bütün şehrin önünde.
Anlamıyorum. Ne yaptım ki ben? Alya.
Dokunma bana. Dokunma bana. Ne konuştuklarından haberin var mı? Aramızda bir şey olduğunu düşünüyorlar. Düğünümden hemen önce seninle birlikte olduğumu söylüyorlar.
Benimle mi? Buna inanmıyorum. Değil birlikte olmak, birbirimizin gırtlağını sıkmak için can attığımızı söylemedin mi onlara?
Bu şaka değil Zeyn. Düğün iptal olduğu için asla üzgün değilim. Ama annemle babamın senin yüzünden maruz kaldığı hakaretler ne olacak? Zişan'a yalan söylemeye ne mecburiyetim vardı benim? Ne diye o polis merkezinde senin nişanlın olduğumu söylemek zorunda kaldım ki ben? Buna ne ihtiyacım vardı? Senden nefret ediyorum Zeyn.
Alya!
Senden nefret ediyorum.
Alya çok üzgünüm.
Senden nefret ediyorum.
Alya! Çok üzgünüm Alya. Sözlerimi böyle yorumlayacaklarını gerçekten bilmiyordum.
Sizi böldüğümüz için kusura bakmayın. Bay Osman Abdullah. Merak ediyorum bayım, siz buna örnek manzara der misiniz?
Kardeşim, hatırlarsan sana o gün de söylemiştim. Bu çocuk o gün polis merkezinde nişanlı olduklarını iddia etmişti. Onları bırakmamın tek sebebi buydu. Şimdi de kapıda bekleyen taksi şoförüne beklemesini, sevgilisinin yukarıda olduğunu, onu alıp hemen çıkacağını söyledi. Kadı efendi, bu düğünün neden iptal olduğu ortada artık. Bunun tek sebebi bu çocuğun daha ilk günden itibaren nişanlı olduklarını iddia etmesidir. Ve belli ki bir plan yapmışlardı ve birlikte kaçmaya hazırlanıyorlardı. Ama bence binlerce kez şükretmek gerek çünkü Yüce Allah buna izin vermedi. Kurdukları hain plan sonunda ters tepti.
Şükürler olsun, bin şükür ya Rabbi. Sayende ailemizin itibarı zarar görmedi. Üstelik bütün gerçeği gözler önüne serdin.
Sahi Osman Bey. Oğlun hiç yalan söylemezdi, öyle değil mi? Yanılmıyorsam senin oğluna ve yeğenine olan inancın tamdı. Her şey ortada işte. Gerçek bu.
Ortada olan ne? Ne saçmalıyorsun sen?
Anne, baba, her şeyi yanlış anlamışa benziyorlar.
Yanlış anlama falan yok, yalan söylüyorlar. Ben buraya telefonumu almaya geldim.
Telefonunu almaya geldiysen niçin ona sarıldın?
Ağlıyordu. Ona yaşattığınız rezillik yüzünden. Bu sizin suçunuz. Hem ne bekliyordunuz ki? Düğün iptal oldu. Ben ona destek olup teselli etmeye çalıştım sadece.
Bunu çok iyi biliyorsun. Bu rezalete hemen son verirsen karşılığı oldukça tatminkar olabilir.
Abi, seni uyarıyorum. Zenginlerin hepsi açık gözlü insanlardır. O yüzden çok kurnaz olmak zorundasın. Tekliflerini kabul edersen onurunu bir kere daha ayaklar altına almış olursun. Bu zengin insanlar bizi fazlasıyla küçük düşürdüler.
<laughs> Ne diyorsun sen? Ne teklifiymiş bu? Bunu da nereden çıkardın? Buna bir daha asla izin vermem ben. O bir kere olur. Beni bir daha asla kandıramazlar. Tamam mı?
Alya, sen beni tokatlamıştın değil mi? Bu yaptığınla bir kere daha tokatlamış oldun. Ama bu defa beni değil, aileni ve bütün yakın arkadaşlarını. Ve tabii beraberinde her şeyden çok sevdiğin dayını da.
Ve şimdi ise o tokadın bütün bedelini seninle beraber bütün ailen ödeyecek, ben değil.
Allah biliyor. Ben yanlış bir şey yapmadım. Ailem de beni iyi tanır. Yanlış bir şey yapmayacağımı bilirler.
Yani sana göre bunca insanın şahit olduğu rezillik, bugün burada olup bitenler hiçbiri doğru değil ha?
Az önce aşağıda yaptığın konuşmayı hatırlıyorsundur. Düğünü iptal etmekle ilgili birkaç şey söylemiştin. Şimdi konuşma sırası bende. Senin gibi bir kız düğünü iptal etmeye cüret edemez bile. Çünkü buna hakkın yok. Burada açık bir dille herkese ilan ediyorum. Sergilediğin uygunsuz davranışlar nedeniyle oğlum Dilşan'la olan düğününü iptal ediyorum.
Dilşan'ın talibi çok. Daha çok kısmet çıkar nasılsa.
Kısmet mi? Ben oğlumu hemen evlendireceğim. Dilşan 7 gün içinde evlenmiş olacak. Ve düğün konvoyu bu evin önünden geçecek. Gidelim.